Evet, merhaba arkadaşlar. Arkadaş canavar açacağımı sanıyor. Şimdi göreceğiz ne açacağımı. <laughs> Ölmedin mi lan?
Ölmedi.
Kaç can var? Üzgünüm. Unutma bunu. <laughs> Orada kaldın. Taş çıktı, boğulacaksın orada. Beni gamemade sıfır yaptı. Lan yanlış yazdım. Boğul, geber lan hayvan. Ha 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 ha. Zu ha ha zu ha ha. Üzgünüm. <laughs> Dünyadan aşağı mı düştü? Ha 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 ha. Salyaman yanıyor. Zuha ha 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 ha. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bay bay.